Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir çekiliş videosuyla karşınızdayız. 200 aboneye özel arkadaşlar güzel bir çekilişimiz var. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Çekilişimiz neymiş? Evet arkadaşlar, bugünkü çekilişimiz bildiğiniz üzere benim oynadığım ve popüler bir oyun, sizin seveceğinizi düşündüğüm bir oyun pubg Mobile arkadaşlar. PUBG Mobile'de nasıl diyeyim, böyle sezon 15 gelmiş arkadaşlar. Yani UC'de verebilirdim. Ben sezon 15 çekilişini yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir veya iki tane Royal Pass ya da bir tane Royal Pass dağıtabilirim arkadaşlar. Ben almıştım zaten kendime. Kardeşlerime de almıştım. Size de alabilirim arkadaşlar. O yüzden şimdi çekilişimizin şartlarından bahsedeceğim. Ve arkadaşlar pubg Mobile sezon 15 mükemmel. Evet arkadaşlar, öncelikle kanalımıza abone olmak var arkadaşlar. Abone olmayıp çıkarsanız zaten ben anlıyorum. Orada çekiliş yaptığım sitede zaten hepsi görünüyor. Şartlar hepsi görünüyor. Like atıp atmadığınız, abone olup olmadığınız hepsi görünüyor. Öncelikle arkadaşlar kanalımıza abone olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Hem çekilişin görevini yerine getirmiş olursunuz. Hem de yeni çekilişlerimizden haberiniz olur arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ve videoya like atın. Ve yorumlara arkadaşlar katıldım veya sorunuz varsa söyleyebilirsiniz, cevaplayacağım. Katıldım yazabilirsiniz. Veya Instagram şeyinizi verebilirsiniz. Fark etmez, ben size her yerden zaten arkadaşlar iletişime geçebilirim. Instagram olur, YouTube'daki yorumlardan olur. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup çekiliş videoya like atın. Bence mükemmel bir çekiliş arkadaşlar. Şu zamanda kimse kimseye Royal Pass vermiyor. Bu abone de arkadaşlar, benim abonemde. Çekilişimize katılın. Videoya like atın, kanala abone olun, yorumlara yazın. Ben pazartesi günü arkadaşlar çekiliş yapacağım. Videoyu hazırlayıp size sunacağım arkadaşlar. Pazartesi bekleyin, mükemmel bir çekiliş sizi bekliyor. Haydi arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğen ve çekilişe katıl. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.